Alo. Alo. Nasılsın? İyi misin? Çok kötüyüm. Ölüyorum galiba. İyi olduğuna sevindim. Allah şifalar versin. Ne diyor adam? Kötüyüm diyor. Alo. Ne yaparsın lan? Oradan adam el kol hareketi yapıyor diyor. Neyse. Doktorun kim? İyi mi? Azrail. İyi iyi, ben o doktoru tanıyorum. Kime gelirse şifa verir. Lan adam Azrail diyor. Ne diyorsun? La geri zekalı, defol git. Aman bey amca, sana da yardım eden de kabahat be. Allah Allah. Oh be, çırtıldım şundan da. Doktor ne ilaç önerdi? İyi mi ilaçları? Zıkkımın kökü. He, ben o ilaçları biliyorum. Çok iyi ilaçlar onlar. Neyse, iyi olduğuna sevindim. Görüşürüz. Neyse kardeşim, berbatım. Kapatmış.